Gel gel gel. Aile sıcaklığında, aile güven içinde, aile huzuru içinde yetiştiriyorlar. Kendilerine minnettarız. Koruyucu aile farkındalığının arttırılması anlamında da bugün koruyucu ailelerimizle, çocuklarımızla ıhlamur fidanlarımızı diktik. Ben yaptığımız bu güzel, anlamlı etkinlikten dolayı Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüzü kutluyorum. Katılan bütün arkadaşlarımızı, Orman İşletme İl Müdürlüğümüzü, koruyucu ailelerimizi ve sevgili çocuklarımızı kutluyorum. Aile Yılı kapsamında da bu faaliyetin anlamlı olduğunu düşünüyorum. Hepimiz biliyoruz, 2025 yılı Aile Yılı ilan etti Sayın Cumhurbaşkanımız. Bu anlamda da faaliyetlerimiz yoğun bir şekilde devam ediyor. Çünkü hepimiz şunu çok iyi biliyoruz. Aile bizim her şeyimiz, geleceğimiz, en güvenli limanımız, milletimizin, devletimizin güçlü olmasının temeli güçlü aileden geçiyor.